Herkese selamlar dostlar. Son oyun gecesinden ben Emre, bugün sizlerle birlikte Metro'da 11. bölümdeyiz. Bugün D6'ya giden yola gideceğiz. D6'ya giden yolu bulmuştuk. İpuçları bizim elimizde. Savaş yakındır. Ordular hazır. Bu savaşı kazanacağız. Şu şekilde hemen çıkalım yukarı ve Miller'a haber verelim. Biz hazırız diyelim kardeş. Hazırız. Savaşa gidelim diyelim. Aa. Allah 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 Allah. Evet. Artık gidiyoruz. Her şey hazır olduğuna göre bakalım bizleri neler bekliyor.
Okay. There's not much useful in here. Just hints at most. Although it does show the way to D6.
Gerçekten heyecanlıyım. Evet, D6'ya giden yol.
Well, that's our destination then.
Bu yolda çok büyük savaşlar vereceğiz.
Are you ready? So, how are we faring?
O füzelerle ilgili bir olay vardı.
Ulman, is everything ready?
İnşallah füzeleri biz alacağız.
Vladimir?
Evet, bütün ekip hazır. Ulman bile gelmiş. Ulman Reis'i hatırlarsınız.
You guys?
Arkadaşı vardı Pavel. Ya, maalesef vefat etti.
Saddle up then.
Gidelim.
По коням.
Gidelim çocuklar. Allah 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 Allah. Miller sen de gel le. Bak şu kitabı almak için ne kadar uğraştık arkadaşlar. Hatırlarsınız. Geçen bölüm. Evet gidiyoruz hadi. Kan abi geliyor musun? Geliyor musun abi?
Hello there, Artyom. I told you we'd meet again.
Evet söylemiştin abicim. Abem benim abem.
It's a nice base down in this tunnels.
Ya bu gene aynı şeyleri mırıldanıyor. Ben gidiyorum ya, dinlemiyorum seni be. Yeter be. Yeter, yaptığın nasihatler yeter ya. Vallahi baktı ya baktı. Ben savaşa gitmek istiyorum. Kan istiyorum. Vahşet istiyorum. Kapışmak istiyorum yaratıklarla falan filan. Aa dur dur, şurada mermiler falan vardı. Ben bunları almadım. Pardon pardon. Gece görüşümüzü de alalım. Gece görüş veriyor, büyük ihtimal lazım olacak arkadaşlar. Yoksa vermez. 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 Oyun beleş bir şey verdi. Nerede görüldü? Aha buradan gidiyoruz. Uuu yine yeraltı depolarına falan iniyoruz ya. Çok iyi. Bunları yakayım ben ya. Dur. Lan dur. Çakma şey yapamadım ha. Yanın lan yanın. O ağlardan temizledik. Çok güzel elde. Ulan metron temizleme şeyini de ben yapıyorum. Temizlikçiliğini. Temizlikçiliğini. Oo ekip hazır. Ekip hazır.
It's the old church dungeon.
Get in.
Ekip tas tamam hazır. Gidiyoruz. Yeah! Artık bu işi burada sonlandıracağız. Karanlık tüneller, teker tıkırtıları ve ölümün kokusu. Bu D6'ya olan yolculuğumuzun nasıl başladığıdır. Ama hedefimiz şimdi daha yakın. Hedefimiz polise gelmekti. Buradan sonra da arkadaşlar bizlerle savaşanlara gününü göstermek.
According to the map, there are several ways of reaching D6. The closest one is through the facilities near Okay, we try that route.
KFCK yakındaki tesislerin içinden geçiyor. O yolu deneyeceğiz.
Kievsky.
KFCK o istasyon hakkında garip şeyler duydum.
There was an explosion in the tunnel, and lots of people were buried alive.
Tünelde büyük bir patlama oldu ve birçok insan diri diri gömüldü. Söylentiye göre hayatta kalmışlar ama artık insan gibi değillermiş.
Now, rumor has it they survived, no longer resembling humans.
Ayrıca tünellerde garip şeyler görüldüğünü söylüyorlar.
They also see something strange sighting in those tunnels.
Bir çeşit duman. Bunun gibi mi?
Some kind of fog.
Abi bizim kafamız bir güzel oluyor ya.
Of course it is.
Saçmalık. Tabii ki öyle. Kim inanır ki?
Who believe it?
Vladimir lost all his family in the tunnels.
Vladimir ailesinin tamamını tünellerde kaybetti ve neler olduğunu hatırlamıyor. Oğlum bize bir şeyler oluyor lan. Oğlum size olmayan niye bana oluyor? Benim ne ayrıcalığım var? Ama bizim kafasından gidip geliyordu böyle değişik. Enderman falan görüyorduk. Ender abi. Tamam devam. Abi gene geldik çiçekli, ışıklı, güllük, destanlık bahçelere. Artyom. İnan ve devam et Artyom. Bu kim? Bu hanım abla kim? Eyvah geliyor. Ender abi. Arkaya doğru mu gitmem lazım? Bu tarafa doğru mu? Nereye gideceğim? Herhalde bizim Miller'a doğru gitmem. Artıyor. Artıyor. Uyan oğlum. Uyumanın sırası mı? Savaşa gidiyoruz be. Kuzum. Kuzum ne lan? Neyse.
Wake up, Artyom, wake up!
Hah. Kendimize geldik.
Great, he's coming to. Now put the light away, you're blinding him.
Adamı kör edeceksin.
Are you okay?
Harbi kör oldum.
Can you stand up?
Kalkabilecek misin diyor bize. Kalkarız ya.
Who was that?
Kalkarız ya. Biz de bu şey oldukça
Great, stop here. Hell, this place giving the creeps.
güç. Biz gene gittik geldik vallahi. Çiçekli bahçelere gittik geldik.
Boris, take a look at the gate.
Şu kapıya bir bak. Ulan kesin bir sıkıntı çıkacak.
The control unit is broken to smithereens.
Bütün hatlar kesik.
Vlad, get your tools ready. We need this door open.
Bu kapıyı açmalıyız. Artyom sen burada kal ve arkamızı kolla. Sürpriz istemiyorum.
Surprises.
Oo, deli dehşet bir silah alıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk defa ben gördüm bunu. Alev silahı. Yes be.
Find the first block chart.
İlk bloğun çizelgesi bu.
First we connect the wires, then on my mark we throw the switches.
Evet ya, yaratıklar gelecek. O zaten kesinleşti artık. Bizimkiler kapıyı açana kadar biz burayı savunacağız. Def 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 def. Geliyor vallahi geliyorlar. Geldiler lan. Yanın lan. Yanın. Yan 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 yan. Arkadaşlar yaratık kızartması var bugün mangalda. Allah kahretsin lan. Bugün mangalda yaratık kebap yiyeceğiz. Acıkanlar önden yerini alsın. Allah oha. <laughs> Şunun duruşuna bak. Nasıl bir fırladıysa. Allah kahretsin dur. Oğlum dur lan. Oğlum ben de aşağı geleyim. Sıkıştım burada. Yanıyor her yer. Leş gibi yaratık ciğeri koktu yemin ediyorum ya. 5 ciğersizler sizi. 5 para etmezler. Ciğeri 5 para etmez yaratıklar.
Oğlum yanın lan. Lan ben de yanacağım şimdi. Oo, çok sıcak oldu buralar ya. Çok sıcak oldu aga.
It's closing in!
İyice yaklaşıyor. Büyükleri falan gelecek yani galiba. Bu ne oğlum?
The anomaly is really close now!
Anomali geliyor. Eyvah.
Damn you!
Aa, bu çok güçlü bir şey olay.
Hurry up or we're fucking dead! That's it!
Oğlum açın kapıyı.
The gate's open!
Allah'ınız varsa açarsınız. Açın.
Блять, it won't start!
Oğlum geldi geldi, öleceğiz. Lan burada ölmek istemiyorum. Aha açıldı. Vallahi açıldı. Bas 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 bas. Oğlum bir alamet geliyor, ne geliyor bilmiyorum. Oğlum siz de gelin lan, ölmeyin.
Oh, we made it.
Oğlum senin tip ne lan bu? Senin tip ne kardeş?
Want to be there now.
Sıfata bakın ya. Yapışmış burada ya. Oğlum gidin lan. Hop be, başardık. Vallahi başardık ya. İnanamıyorum.
Okay, let's get ourselves together. There's a long road ahead. Okay, guys, this is the door leading to D6.
Evet beyler, D6'ya giden kapı bu.
What's that?
Aynen karanlıkmış ya her taraf. Ben hemen şurada bir loot yapacağım. Bekleyin bir dakika. Aha not var. Not okumak lazım. Garip rüyalarım hala devam ediyor. Artık onları sadece birer rüya olduğu konusunda şüphelerim var. Ve bu daha önce hiç böyle olmamıştı. Rüyalar daha çok görüntülere benziyorlar ve her seferinde daha gerçekçi oluyorlar. Uyandıktan sonra bile aklımdan çıkmıyorlar ve hala ne anlama geldiklerini anlayamıyorum ve sürekli olarak aynı ağır duygularla uyanıyorum. Bu bir facia his. Benim kendi eylemlerim yüzümde oluşan dedik ve D6'ya gidiyoruz. Bir alev silahım var. Alev silahımı bırakmadım arkadaşlar çünkü adamları yakacağım. Hadi bakalım. Ben mi açacağım kapıyı? Ha, öyle mal mal durun. Ha, <laughs> oraya gitmem lazım. Tünelin kaosu hava geçirmez kapıların arkasında kilitli kaldı. Zarar verilemez gibi duruyorlardı ve yoldaşlarım da öyle.
All right, we've broken through. Let's do this fast and smooth.
Tamam, aşmayı başardık.
Ulman, you're in charge of the assault team. Boris and Stepan, you cover the comedian.
Boris ve Stefan, siz komedyeni koruyun. Komedyen kim lan, ben miyim?
Artyom, Vladimir, stay close to me.
Artyom ve Vladimir, benden ayrılmayın. Tamam, hadi başlayalım. Evet, operasyon başlıyor.
Okay, ребята, let's do it.
Hey, wait, hurry, Colonel.
Çok deli bir operasyon.
How about sitting down and having a smoke?
Oğlum ne sigarası, gözünü seveyim. Öleceğiz gideceğiz, sen sigara diyorsun.
It's no rest for the wicked, as you know. Forward, my soldiers!
Bizi büyük şeyler bekliyor.
Great deeds await! Great deeds?
Bize saldırı planı düzenlersiniz ha.
Enthusiastic about making my history.
Terbiyesizler. Mahvedeceğiz oğlum sizi, mahvedeceğiz. O deli mermi.
Well, look at this. Someone left a skeleton here.
Ha. Oğlum illa bizden bekliyorlar ya.
Ulman, enough with the jokes, blin! When we're back at the base, you'll be sweeping tunnels with a toothbrush.
<laughs> Üste döndüğümüzde tünelleri diş fırçasıyla temiz. Ceza gibi ceza.
As you say, my general.
Generalim, generalim. Hadi oğlum.
Here's the first challenge. Artyom, flip those breakers.
Oğlum açtık ya. Daha ne yapayım ben ya?
Now that's a funny looking thing.
Oldu mu?
It's a pity it's broken.
Vıdık vıdık. Oğlum neyi açayım ya kırıcılar derken? What was that? Al abi açıyoruz ya. Al senin olsun, tamam al. Açtık. Oğlum bir dursana, artıyorum. Elin kolun dursun ya.
Artyom, take a look at that room.
Şu odaya bir göz at diyor. Oda mı varmış? Ya oğlum desenize. Ya oğlum desenize. Oğlum dur, deli loot var. Deli loot var. Vallahi sizin işinizle uğraşamam, loot'a bakın neyse. Nerede oğlum bu olay? Bu zımbırtı nerede? Ha burada. Evet. Bir takım işler yapıyoruz. Gerçekten çok anlamıyorum burayı. Evet hallettim. Oldu mu? Geldi mi kapı? Aa su var lan burada. Çarpılmayalım. Şimdi bunu mu açacağız? Hadi oğlum.
Well done, Artyom. You just earned yourself a medal.
İşte bu. Başardık.
Ulman, check the pool.
Oh, no, I ain't going.
Havuzu kontrol et.
It's dark and scary here.
Orası karanlık ve korkunç. Oğlum ben de gitmem vallahi ya. Ha, hep birlikte gidelim ya. Birlikten ne doğar arkadaşlar? Kuvvet doğar. Birlikten kuvvet doğar.
Watch your language, soldier.
It's not language, it's
Tam anlamıyla bok ve ben ona bastım.
No, but that's a great sign. <laughs>
It's not a sign, it's a warning.
İşaret. Bu bir alamet. Eğer burada bok varsa mutlaka onu bırakan da vardır.
If there is shit, then something left it.
Bok mu? Ne bok oğlum? Eyvah, yaratıklar geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım cenaze namazına arkadaşlar. Buyurun cenaze namazına. Bunlar değişik bir tip ya. Ya benim silahım çok kötü. Ben niye diğerini almadım? Keleş vardı. Neyse bunu idare edeceğiz biraz.
Look here, offense is the best defense. Vladimir, stay with Artyom. You both stay back.
Lan avın içine girelim.
Okay, let's go.
Hadi beyler, hadi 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 beyler.
Oh, Carla, I can't fight in such an environment. It stinks so much.
Oğlum maske takalım ya.
I lost the sense of smell.
Gerçi tak demedi de neyse ben taktım.
Ulman, I wish you lose the bad jokes, blin!
Dur çıkaralım ya. Çıkar çıkar, daha gerek yok. Yine bir mekanizma var.
Evet. Yukarıdalar. Geldiler, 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 geldiler. Soktum bıçağı vallahi, soktum bıçağı. Oğlum bizi indiremeyeceksiniz. Bizi indiremeyeceksiniz arkadaşlar. Bizi indiremeyeceksiniz. Zafer bizimdir. Hadi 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 hadi. Oğlum yeter artık, yeter. Bardağına nosalisine ya. Bıktım şakandan ya. Yaratıklarla cebelleşiyoruz. Gel adam gelmiş burada şaka yapıp duruyor. Sus lan. Aha geldi. Abi arkanda, abi arkanda. Oğlum hepsi bana giriyor. Hepsi bana giriyor. Hepsi bana giriyor. Hepsi bana giriyor. Oğlum tiplere bak ya. Hepsi valla bende. 1v5 atıyorum ya. Gerçekten 1v5 atıyorum. Oğlum bir destek atın az bir şey. Az buçuk destek atın ya. 10 tane adamız, bir yardım eden yok. Bir Allah'ın kulu. Bu ne yapıyor? Ölsene. Oh öldü lan. Bu hala ölmedi. O bug'a girmiş. Ne oluyor buna? <laughs> Bug Simulator. Hadi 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 arkadaşlar hadi. Gözünüz yolda, silahınız mermide olsun. Sola. Oğlum ben önden gittim. Hadi bizimkiler savaşıyor. Ben niye önden gittim? Dur. Abi ölsene. Dur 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 dur. Alev silahı ver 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 ver. İndirdim. Oğlum benim silah çalışmıyor. Şunu ver, şunu ver. Arkadaşlar geldim yardıma. Tamam. Bu koridoru da temizledik. Hadi hadi. Roger that, roger that, roger that. İlerliyoruz.
Looks like we're through. Take a look what's behind the door.
Bayağı güzel ilerledik ya. Tamam ben basarım. Zaten hep her şeyi ben yapıyorum. Aa çalışmıyor. Oğlum içeri dolmasın şimdi yaratıklar. Hayır. Oğlum biriniz yardım etsin. Bana atladı. Yardım lan. Oğlum senin ağzın kokuyor ya. Terbiyesiz yaratık.
Aa, götürüyor bizimkini. Bizim adamı götürüyor. Aa, götürdü. Oğlum neler oluyor şu an?
Boris!
Boris gitti.
My friend, why?
Aa. Oğlum adam bana yardım edeceğim diye öldü ya.
Stepan, that's enough.
You can't help him, Stepan. Let's go.
Bana yardım edeceğim diye adam
Suki! Boris, I swear on your memory, they won't rest while I'm alive.
kendini feda etti ya. Canım benim ya. O yakıt aldık alev silahımıza, güzel. Onu alamıyorum.
Okay, there's a pumping station ahead in the sewage pool.
Lağım havuzu var. Kapıyı açmamız lazım.
We'll need to open the door.
Boris, rest in peace.
Give me a couple minutes.
Hadi bakalım devam.
Okay, go for it.
Ha şu an. Oğlum ne oldu bu alev silahına ya? Şuna bir mermi tak ya, bir şey yok.
Just a little more.
Hadi babacığım, hadi babacığım, işimiz var. Aç şu kapıyı. Ulan Boris için savaşacağım.
It's open!
Aa, çok sinirlendim.
Gas masks on.
Gaz maskelerini takın. Maskelerini. Taktık reis. Ne var bakalım? Oo, sıkıntı ya. Bakalım yeni bir mekana daha girdik. Ben dalıyorum ya. Yeter artık. Yeter artık. Çok sinirlendim.
Check the pool. Huh. I always get the most interesting jobs, don't I?
Ne var ki havuzda? Havuzda bir şey yok işte oğlum. Gelsenize.
All clear. Let's move.
Ya ben önden gidiyorum. Bunlar daha gelecek. Anca goy goy yap. Ben bastım gidiyorum oğlum. Sizi mi bekleyeceğim? Sizi mi bekleyeceğim lan? Daha bunlar bu kapıya mı gelecek? Oho. Oğlum niye yavaşsınız bu kadar? Hadi lan. Du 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 du. Savaş yakındır ya. Oğlum hadi be. Oğlum burada boss falan gelecek galiba lan. Güzel bir alan yapmışlar. Sudan bir şeyler mi geliyor? Ne oluyor oğlum?
What do we do next?
Sırada ne var?
Ладно, ладно, ладно. There's a passage down there.
Aşağıda bir geçiş var.
Let's move quietly.
What was that?
Aha o da ne?
You've been found out.
What was that? Aha geldiler ya. Öf. Oğlum bunlar nasıl bizim burada olduğumuzu biliyorlar ya. Kokumuzu mu alıyorsunuz? Terbiyesizler. Bu silah mermisi de çabuk bitiyor ya. Oğlum gidin lan. Gidin lan. Bana dokunamazsınız.
Kaçıyorum. Çok deli kaçıyorum şu an. Tamam, bunları indiririz ya. Bunlar kolay da. Daha zorları gelecek diye tahmin ediyorum. Ha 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 ha. Ölüyorum. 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 Oğlum şuna bir yardım. Aha indirdim. Filtre filtre filtre. Filtre filtre filtre. Aha bu ne lan? Tipe bak. Tipe bak, duvarda gidiyor. Örümcek adam mısın lan sen? Tamam, onu da indirdik. İyi miyiz beyler? Benimle misiniz? Ateş serbest. Neye serbest? Aha yenileri geldi. Alev silah, alev silah. Aha olmamış bu. Tamir etmemişiz. Oğlum şu alev silahı nasıl çalıştıracağım? Mermi var. Aslında. Dur dur dur, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Ulan bana fokuslar şu an, dur dur. Dur oğlum dur, ateş gücüne çağırayım onları. O elektrik atıyor lan bizim adam. At bakayım. Oy. Oğlum bizim reis coştu iyice. Allah ölüyorum bu arada. Sıktım. Oğlum kaç tane daha yaratık keseceğiz? Ne yapıyoruz ya? Şey mi kasıyoruz burada? Becerim level mi kasıyoruz? Anlamadım ki. Experience kasıyoruz ya. Metin 2 gibi oldu oyun ya. Yemin ediyorum şey kasıyoruz ya. Boss level falan kasıyoruz. Yaratık kesiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Hadi hadi beyler, son kapı. Buradan sonra zafer yakındır. Yani herhalde son kapı inşallah.
This is the door leading to DCX!
D6'ya giden kapı. Vlad'ı koru mu?
Are we there? Looks like it.
Vlad. Vlad hangisiniz oğlum? Sen misin Vlad? Vladimir Korchenko. Hadi brother'ım.
Ah, chort! It's locked!
Burası kilitli, buradan gidemiyoruz.
I'm not surprised.
İnsan giremez diyor. İnsan giremez. Niye giriyoruz?
What's up with that? Looks like a blast door.
Patlamış bir kapıya mı benziyor?
Okay.
Şu alev silahını yapamadım ya. Neyse filtremizi değişelim. Ne var abi, ben göremiyorum.
Artyom, take a look at that room.
Oğlum bu alev silahını nasıl yapacağım ben ya? Ha ben ne yapayım? Ha yardım et diyorlar. Lan ben mi geçiyorum oğlum siz?
Aha biz geçtik. Abi belliydi ki böyle olacağı. Belliydi ki. Sizin ben yapacağınız işe.
Artyom, are you okay? Great, we'll try to reach you. Meanwhile, look for an exit.
Ya sana ulaşmaya çalışacağız diyor bir de terbiyesizler ya. Oğlum biliyordunuz değil mi böyle bir şey olacağını? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Yengeç geldi. Oğlum Skarner geldi lan LoL'den. Of, olaylar sıkıntı.